Tarlanın Nabzı podcast serimize hoş geldiniz. Ben Kıraç.
Ben de Salkım, herkese merhaba.
Bir önceki bölümde Sarı Mustafa'yı ekimle birlikte korumaya alan Ramirus'un gücünü konuşmuştuk.
Evet Salkım, bu bölümde ise hikayemize devam ediyoruz.
Harika.
Tarlamızda artık filizler yeşerdi. Ancak onlarla birlikte istenmeyen misafirler, yani yabancı otlar da boy göstermeye başladı.
Yes. O en büyük sorun.
<laughs>
İşte tam bu noktada sahneye Syngenta'nın güçlü çözümü Avoxa çıkıyor.
Kesinlikle Kıraç. Avoxa çıkış sonrası, yani bitki ve otlar toprağın üzerindeyken uygulanan çok ama çok akıllı bir herbisit.
Hı. Selektif diyoruz çünkü buğdaya dokunmadan sadece yabancı otu hedef alıyor.
Bu çok önemli bir detay.
Aynen, sistemik diyoruz çünkü otun yaprağından girip köküne kadar ilerliyor ve onu tamamen yok ediyor. Üstelik içeriğindeki THEP adjuvanı sayesinde çiftçimizin ayrıca bir yayıcı yapıştırıcı kullanmasına da gerek kalmıyor.
Ya bu pratiklik gerçekten harika ama bence en devrimci özelliği başka bir şey.
Nedir o?
Avoxa toprakta kalıcı bir iz, yani kalıntı bırakmıyor. Bu ne demek?
Hı hı.
Gelecek sezon tarlanıza ne ekerseniz ekin, içiniz tamamen rahat olur. İster ayçiçeği, ister mısır. Toprağınız tertemiz ve bir sonraki ürüne hazır.
Wow, bu inanılmaz bir esneklik sağlıyor.
Kesinlikle Kıraç, bu üreticiye rotasyon planlamasında yani inanılmaz bir özgürlük alanı açıyor.
Kesinlikle. İşte bu yüzden mottomuz bugün için etkili çözüm, yarın için güvenli zemin. Peki, şimdi Sarı Mustafa'nın harika bir fotosentez potansiyeli var, muhteşem bir genetik yapısı var. Önemli olan bunu yabancı otlarla boğuşmadan kolayca ortaya çıkarabilmek.
Kesinlikle. İşte bu yüzden mottomuz bugün için etkili çözüm, yarın için güvenli zemin. Peki hangi otlarda etkili? Şöyle kısaca bir listelemek gerekirse.
Evet, dinliyoruz.
Dar yapraklılarda mesela delice ve kısır yabani yulaf gibi o baş belası otlarda çok başarılı.
En zorluları.
Geniş yapraklılarda ise ballı baba, papatya ve yabani hardal gibi sıkça karşılaşılan otları kontrol altına alıyor. Dozları da ota göre 120 ile 150 mililitre bölü dekar arasında değişiyor.
Anladım. Peki, şimdi Kıraç, bir diğer kritik konu da biliyorsun zamanlama. Çiftçilikte her şey doğru zamanda yapılmalı.
Kesinlikle.
Avoxa bu konuda Sarı Mustafa'nın kardeşlenme döneminden sapa kalkma dönemine kadar uzanan çok geniş bir uygulama penceresi sunuyor.
Bu harika bir şey. O yoğunlukta büyük rahatlık.
Kesinlikle üreticimiz hava koşullarına veya iş yoğunluğuna göre en uygun günü seçebiliyor. Sahadaki o zaman baskısı var ya, işte o ortadan kalkıyor.
Özetle tek bir uygulama yapıyorsunuz ve hem dar hem de geniş yapraklı ot sorununu büyük ölçüde çözüyorsunuz.
Aynen öyle.
Bu sezon veriminizi korurken gelecek sezonda toprağınız ve ekim özgürlüğünüzü güvence altına alıyorsunuz.
Aynen öyle. Yani Sarı Mustafa'nın güçlü genetiği, Ramirus'un erken dönem kalkanı ve Avoxa'nın çıkış sonrası temizliği bir araya geldiğinde çiftçimizi sağlıklı bir başlangıç, temiz bir gelişim ve nihayetinde güvenli bir hasat bekliyor.
Harika bir döngü gerçekten. Konularımız da bu döngü gibi devam ediyor.
Evet.
Bir sonraki bölümde bu sağlıklı ve temiz tarlayı nasıl besleyeceğimiz, yani Sarı Mustafa için gübreleme stratejilerini konuşacağız. Sakın kaçırmayın.
Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdi size üzerinde düşünmeniz için bir soru bırakmak istiyoruz.
Merakla bekliyoruz.
Tarlanızda bir sonraki sezonu bugünden planlarken ürün kalıntısı riski gibi faktörleri ne kadar dikkate alıyorsunuz?
Önemli bir soru.
Kısa vadeli verimle uzun vadeli toprak sağlığı arasındaki o hassas dengeyi kendi operasyonunuzda nasıl kuruyorsunuz?
Gelecek bölümde görüşmek üzere.